Arkadaşlar, duodenumun pars superiorundayız. Şurada gördüğümüz pars descendens, pars horizontalis. Şurada pars ascendens'i görüyoruz. Şurada flexura duodenojejunalis'i görüyoruz. Damarlara bakalım. Şurada gördüğümüz truncus coeliacus, tepeden bakıyoruz. Şöyle truncus coeliacus, arteria gastrica sinistra, arteria splenica, dalağı burada görüyoruz. Splen, arteria splenica, truncus coeliacus, gastrica sinistra, arteria hepatica communis. Hepatica communis'in bir dalı karaciğere gidiyor. Arteria hepatica propria. Bir dalı da gastroduodenalis. Gastroduodenalis'ten çıkan şu dal arteria pancreaticoduodenalis superior. Şurada arteria mesenterica superior'u görüyoruz. Şöyle mesenterica superior. Onun dalı da pancreaticoduodenalis inferior. Bunlar anastomoz yapıyorlar. Pankreas başını ve duodenumun bazı kısımlarını besliyorlar. Gastroduodenalis'ten pancreaticoduodenalis superior. Mesenterica superior'dan pancreaticoduodenalis inferior geliyor. Mesenterica superior devam ediyor. Şurada arteria colica dextra'yı görüyoruz. Arteria intestinalis'leri görüyoruz. Şurada gördüğümüzde vena mesenterica superior, vena colica dextra. Arka tarafa geçiyorum şöyle. Şurada gördüğümüz dalaktan gelen vena splenica. Şu gördüğümüz vena mesenterica inferior, vena mesenterica inferior, vena mesenterica superior. Şu gördüğümüzde vena arteria mesenterica superior. Şu gördüğümüzde vena porta hepatis. Şu gördüğümüzde ductus choledochus. Pankreasla ilgili bir iki tane yapı söyleyelim. Şurada gördüğümüz caput pancreaticus başı, corpus pancreaticus, şu dalakla birleştiği yerde caudatus,
Tamam.
Şurada dalakla birleşen yerde caudalis pancreaticus. Şurada gördüğümüz büyük kanal ductus pancreaticus major. Şurada ductus accessorius'u görüyoruz. Buna pancreaticus minor diyenler de var. Çeşitli rivayetler var. Şurada papilla duodeni major. Şurada gördüğümüzde papilla duodeni minoris. Şurada tırnağımın ucunda papilla duodeni majoris, papilla duodeni minoris, plica circularis'ler. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kolay gelsin.